Herkese merhabalar. Bugün sizlere mantar sote yatağında et sote yapıyorum. Şahane lezzetli, çok güzel bir tarif ve çok pratik bir tarif. Hadi hemen yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle mantar sotemi yapacağım, ardından etimi pişireceğim. Şimdi 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve 1 adet soğanı piyazlık doğrayıp içerisine aldım tenceremin ve güzelce soğanlarımı kavurmaya başlıyorum. Soğanlarım şöyle yumuşayıp hafif renk değiştirdikten sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekleyerek salçanın kokusu çıkana kadar soğanla beraber bütünleştiriyorum. Soğanımla beraber güzelce kavurduğum salçalı karışımın içerisine şimdi diğer karışımlarımı ekleyeceğim. Şöyle 2 adet doğramış olduğum kırmızı biber ekliyorum. Sizler evinizde yeşil biber varsa 1 adet yeşil biber, 1 adet kırmızı biber şeklinde doğrayarak içerisine ekleyebilirsiniz. Biberlerim de şöyle yumuşayıp güzel bir kıvama geldikten sonra içerisine mantarlarımı ekleyeceğim. Mantarlarım da şöyle 10-12 adet mantarı ben güzelce 2'ye 3'e bölerek doğradım ve mantarlarım yumuşayana kadar kavurmaya başlıyorum. Mantarlarım da güzelce kavrulduktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı kadar karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek şöyle bir karıştırıp altını kapatacağım ve daha sonra etimi pişirmeye geçeceğim. Ben biftek et kullandım. Biftek eti böyle jülyen şeklinde doğradım arkadaşlar. Şimdi tenceremin içerisine 2 yemek kaşığı kadar şöyle tereyağı aldım. Ben tereyağında yapıyorum. Hem daha yumuşak hem de daha lezzetli olması açısından. Tereyağım eridikten sonra içerisine etlerimi atıyorum. Ben yaklaşık 150 gram kadar et kullandım. Çok fazla yapmadım bu sefer. Sizler et miktarına göre tereyağı miktarını da ayarlamanız gerekmekte. Etimi güzelce attıktan sonra şöyle güzelce şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum ve tamamen suyunu bırakıp hafif çekmeye başladıktan sonra içerisine diğer malzemelerimi eklemeye geçeceğim. Böyle hafif suyunu bırakıp çekmeye başladıktan sonra içerisine bir şişe maden suyu ekliyorum. Ve daha sonra kapağını kapatıp yaklaşık 15 dakika kadar kısık ateşte maden suyunun suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyu çektikten sonra içerisine kaynar su ekleyeceğim. Yaklaşık 15 dakikanın ardından şöyle bir karıştırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benimki artık suyunu çekmeye başladı. Ben şimdi içerisine 1 su bardağı kadar kaynar su ekledim. Tekrar kapağını kapatıyorum ve şimdi suyunu çekene kadar pişmeye bırakıyoruz. Ben bu aşamada 1 yemek kaşığı kadar da kekik ekledim. Çok güzel lezzet verdiğini düşünüyorum. Sizler de ekleyebilirsiniz. Daha sonra şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıyorum ve suyunu tamamen çekmesini bekleyeceğim.
Kısık ateşte 20 dakika kadar daha pişirdiğim etlerimi gördüğünüz gibi artık yumuşacık pamuk gibi oldular. Altını kapatacağım ve 5 dakika kadar dinlendirdikten sonra sunum aşamasına geçiyorum. Ben mantarın üzerine koyacağım direkt. Sizler yan yana da servis edebilirsiniz. Evet, mantar sotemi şöyle tabağıma aldım ve üzerine şimdi etlerimi de koyuyorum. Daha sonra ben pul biber üzerine serpiştirerek sunum yaptım. Sizler istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif. Ben bu arada yağından da çok az döktüm lezzet vermesi açısından. Sizler söylediğim gibi istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.